Lan. Lan.
beş bin miliamper var abi.
Uf, beşinci dakika kırkıncı saniyeden sonra efsane.
Teknofest'te liseler arası insansız hava araçları kategorisinden katılıyoruz. Takımımız ilk aşamayı geçti. Bundan sonra bir aşama kaldı yarışmaya gitmemiz için. O aşamada kolay bir aşama. Geçmeyi düşünüyoruz zaten. İnşallah derece almayı da düşünüyoruz yarışmada. Ee, uçağımız bir kere uçtu manuel olarak. Ee, diğer uçuşumuzu otonom olarak yapmayı planlıyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta diğer uçuşumuza geçeceğiz. Bizden istenen uçağı otonom olarak uçurabilmek ve istenilen görevi otonom olarak yerine getirebilmek. Ee, istenilen ilk görev uçağın manevra kabiliyetini test etmek. Bunu da yine otonom bir şekilde yapacağız. Ee, ilk görevi geçen ekipler ikinci görevde e, istenilen bölgeye istenilen iki adet topu bırakmayı bırakacak. Ee, İkinci görevi de gerçekleştiren zaten bir iki takım oluyor. Onlar da direkt birinci oluyor genelde. Ee, ikinci görevi gerçekleştirmeyi planlıyoruz eğer böyle giderse çalışmalarımız. İkinci görev bir nevi bomba bırakma simülasyonu diyebilirim aslında. Yani bir İHA'nın bomba bırakmasını biz topla yapıyoruz. Aynı yazılımı uyguluyoruz hemen hemen. Ee, ve bununla kendimizi fazlasıyla da geliştiriyoruz.